Hatay'da 74 yaşındaki Mehmet Şerif, 12 metrekarelik dükkanından yurt dışındaki meraklıları ve özel müşterilerine kilim dokuyor. Kırıkhan ilçesinde yaşayan Mehmet Şerif, çocukken dedesinin yanında çırak olarak başladığı kilim dokumacılığına 12 metrekarelik dükkanda 62 yıldır devam ediyor. Türkiye'de yok olan el sanatları arasında yer alan kilim dokuma sanatını yaşatmaya çalışan Mehmet Şerif, kendisiyle yaşıt olan bir el tezgahında farklı desenlerde kilim dokuyarak mesleğin ayakta kalması için çabalıyor. Dedesinden kalma el tezgahıyla kilim dokuyan Mehmet Şerif tezgahta sevgisini ve emeğini işliyor. Kendisinden başka bu mesleği evinde yapan kimsenin kalmadığını da belirten Şerif şöyle konuştu.
67'den beri ben bu mesleği yapıyorum. Bunlar hep müşteri malı. Müşteriye dokuyum, geri sahibine teslim ediyorum. Bir haftada 15-20 metre dokuyorum. El dokuma halısı yapıyorum. En iyi halı bu halı. Geri müşteri o el makine halılarına bakmayın. Siz bu mesleğe bakın. El mesleği bu.